Şimdi bizi ne bozdu biliyor musunuz galiba?
Ayarlarımız bozulur.
Sosyal medya bozdu.
Tabii.
Kocası 56 yaşında olan seyircimiz diyor ki kocam sosyal medyada Nur Hanım öyle videolar yayınlıyor ki kadıncağız da haklı olarak eşe, dosta, ele, güne, konu komşuya rezil olmuş. Herkes dedikodumuzu yapıyor diyor. Şimdi bunun örneklerini çoğaltabiliriz. Hatta geçen gün sevgili Ayda'yla da konuşurken bir video gördük. Verebiliyor muyuz Ayda'cığım o videoyu? Serkan'cığım bu videoyu döndürelim de. Şimdi bak amcam alıyor teyzeyi kucağında şöyle geriye itiyor. <laughs> Sonra tekrar döndürüyor, çeviriyor. Yani aslında çok masum bir şekilde dans ediyorlar burada.
Diyorlar da yani bunu teşhir etmenin, göstermenin bir anlamsız bir şey olduğunu bilemiyor mu amcam? Amcam çok iştahlı ama abla da çok iştah yok. Abla ne yapıyorsun sen diyor, beni ele güne rezil ediyorsun diyor. O modda yani, değil mi?
Ne bileyim ben bu videoya baktığım zaman siz bilmiyorum yani burada rezil olmuş bir çift görüyor musunuz hocam?
Ya şimdi şöyle Nur Hanım,
Tamam dansları tartışılır, güzel dans etmiyorlar ayrı ama yapabildiği ölçüde amca böyle Ferdi Tayfur'un o şarkısı eşliğinde teyzemizi aşkını ilan ediyor.
evet.
Ama siz diyorsunuz ki bunu sosyal medyada yapmanın anlamı ne?
Ya bunu bizim hani Anadolu kültüründe bazı şeyler özeldir. Yani o özeli beraber yaşamak lazım. Bunu şimdi bütün mahalleye, daha doğrusu bütün dünyaya ilan etmenin ne anlamı var?
Ama hocam bak sen bak bak. Ay teyze belini kıracak. <laughs> Ay siz çok yaşayın ya. Çok bilmiyorum bana çok sevimli ve çok tatlı geldi bu çift. Ama hocam diyor ki
Yani ben pek uygun görmüyorum. Hatta nazar da olabilir. Yani şimdi burada bir değer tabii.
bu çifte nazar değer mi şimdi sizce?
Tabii.
Gerçekten mi?
Yani böyle dans edemeyen adamı olmayanlar vardır. <laughs> Böyle.
<laughs>
Yani böyle bir
Misal ben. <laughs> Dans edecek erkek yok hayatımda.
yani şimdi dolayısıyla bunu bu şekilde bir de
Ay yok artık hocam ya. Böyle bakan olur mu buna yani? Ben de yok bak o dans ediyor.
yakınlar tarafından ayıplanabilir. Ya mesela şimdi amcamızın yaşı itibariyle bizden de büyük. Artık bunun biraz böyle hacca gitme, bundan sonra camiye gelme yaşları gelmiş. Şimdi o da tutmuş dans yapmak şeyinde, paylaşma şeyinde. Yani tabii hani tabii yapabilir, bireysel kendi kararıdır ama bilmiyorum ilgi çekmiş mi? Bayağı bir izlenmiş mi?
Tabii tabii. Çok izlenmiş. Çok farklı yorumlar da gelmiş amcayla teyzenin bu dansına. Bilmiyorum ya. Enerjiniz daim olsun. Dans etmek güzel. Ne bileyim sevmek güzel. Sevilmek güzel.
Evet.
Ama tabii teyzem biraz
İştahsız gibi değil mi? Her şeyi de böyle paylaşmak ben doğru bulmuyorum yani.
<laughs> çok çok dans etmeyi istiyormuş gibi durmuyor teyzem orada.
Evet, evet, evet.
<laughs> Amcam dediğiniz gibi çok şevkli yani. <laughs> Baksanıza bıraksanız halay çekecek, tango yapacak, dans edecek.
Evet.
Allah ömrünüze ömür katsın, ne diyelim.
Amin.
Kendimi sevmek için nasıl dua etmeliyim demiş sevgili Birgül.
Şimdi kendini çok sevmek iyi bir şey değil. Biz buna narsizm diyoruz. Yani böyle kendini böyle çok üstte görmek. Kendine gereken değeri ver. Kendinin hakkı olan, yani nefsinin hakkı, kendinin hakkı olan şeyleri ona vakit tanı. Ama kendimi sevmek için nasıl dua etmeliyim?
Kendini sevmek için, evet.
Kendini çok seviyorsan kendini cennetlik yapman lazım. Cennetlik yapmanın yolu da biliyorsun ibadetleri yapmaktan geçer. Öteki tarafta yanmak istemiyorsan, öteki tarafta kendini mutlu etmek istiyorsan, cennete aday yapmak istiyorsan ibadetli bir yaşamı tercih et, kendini sevmiş olursun.
Evet. Nur Hanım, kocamla nerede kiminle olduğumuz fark etmeksizin dedikodu yapıyoruz. Aslında bilgi alışverişi demiş. Yani çok etrafımız buna dedikodu diyor ama biz sadece konuşuyoruz, çok da eğleniyoruz, çok da gülüyoruz diyor. Bu günah mı?
Şimdi dedikodu kiminle yaparsan yap. Kocan olsun, başka birisi olsun. Dedikodu hafifletmez.
Kocanla yapman hafifletmiyor yani.
Bu dedikodunun içerisinde bazen iftiralar olabilir, yalanlar <clears throat> olabilir, çekiştirmeler olabilir. Adı üzerinde Kur'an-ı Kerim'de yasaklanmış bir kötü huydur. Hatta bugün tüm camilerde Hucurat Suresindeki o yasaklanmış toplumu derinden sarsan olayların kötülüğü anlatılacak tüm camilerde bugün. Dedikodu Kur'an-ı Kerim'de yasaklanmış.
Hı hı.
Toplum için, cemiyet için iyi bir şey değil. Kimsenin hakkına girmeden, kul hakkına girmeden bazı istişare edeceğiniz değerlendirmeler olabilir ama böyle çok böyle bu işten tad alırcasına işte oturuyoruz, eğleniyoruz, oh falan gibi modunda da yapmamak lazım dedikodu işini.
Bir soru önemli. Mehri ölmeden ölen bir kadının mehrinin hükmü nedir? Mehir nedir? Önce onu açıklayalım.
Mehir Cenab-ı Allah hanımefendiler için evlilik akdinde, nikah akdinde bir kocasının ölme durumunda ya da boşanma durumunda hanımefendi mağdur olmasın diye ona verilmiş bir güvence bedelidir. Bunun miktarı da serbest bırakılmıştır ama mehri misil dediğimiz rayiç bedel diyelim. Köyde mesela bir köyde her genç kız ne kadar alıyorsa ona biz misil diyoruz.
Hı hı.
Mesela hiç konuşulmamış. Kadın dedi ki hiç mehirden bahsedilmedi, ver bakalım şu mehrimi. Adam da dedi ki evet bahsedilmedi, ne vereceğiz? Köydeki tüm hanımlar ne alıyorsa onu vereceksin. Odur mehri. Şimdi bir kadının ödenmeden ölmüş.
Bir kadının hakkıdır mehir. Dolayısıyla o kadın da ölmüş. Beyefendi o mehri ayıracak, tespit yapacak. Ondan sonra da o ölen hanımefendinin hayrı olarak dağıtacak.
Evet. Şimdi bu mehir mesela kadın ayrılmak isterse de yine de ödeniyor mu?
Tabii kadın yani iki taraf birbirinden ayrıldığı zaman, bu genellikle mahkemeyle oluyor. O iş bittikten sonra kadın eğer mehrini istiyorsa, diyorsa ki ben mehrimi istiyorum kardeşim, o mehir ona ödenecek.
Peki mahkemede nafaka ödüyorsa dahi bu ayrı bir şey mi? Ödenmesi gerekiyor mu?
Tabii zaten nafaka pek İslamiyet'te uzun süreli nafaka yok. Onu söyleyeyim yani. Uzun süreli böyle hani biraz eziyet haline gelmiş bir nafaka modeli var ya, o yok İslamiyet'te.
Yıllarca süren.
Mehir var sadece. Bundaki amaç da şudur. Bu hanımefendi belirli bir süre onunla iktifa etsin, geçinsin. Daha sonra da başka bir evlilikle yoluna devam etsin. Ama şimdi maalesef uzun nafakalar hem o uzun nafakayı alıyor hem de resmi nikah yapmıyor.
Evet. Ama şunun altını çizelim hocam, bir yanlış anlaşılma olmasın.
Kaçak nikah yapıyor.
Çocuklara nafaka var.
Var, çocuklara var.
Eş için konuşuyorsunuz bunu değil mi?
Eş için yok, evet.
Çünkü biz hemen çok severiz olayları bir yere çekmeyi.
İslamiyet, evet, evliliği sürdürebilmeyi, sürdürülebilir olmasını İslamiyet teşvik ediyor.
Esas kılıyor, evet.
Onun için diyor ki bir hanımefendi ayrıldığında o mehri kadar müddet içerisinde harcasın, geçimini sağlasın. Ondan sonra da hayat yolculuğunda nihayetinde karamsar olmasın, başka bir evlilikle yoluna devam etsin diyor.